Merhaba arkadaşlar, Minecraft Efsanelerinin yeni bir bölümünde daha beraberiz. Ve ben Ömer. Bugün sizlere nasıl bir, yani Minecraft Bukkit serverinizde nasıl shop yapacağınızı göstereceğim. Shop diyecektim. <laughs> Şimdi önce yanımda Mitaçan var her zamanki gibi.
Evet. Yanında ben varım.
Biz asla ayrılmayız. Zaten kanal ikimizin. Ops, nasıl bir sesti lan?
Hı hı. Bu arada Skype'den değil, yan yanayız şu an. Yani biz de şu an Ömer kalmaya gelmiştik de.
Evet, yan yanayız şu an. Arkadaşlar gereken item frame, yani item tutucuydu sanırım. Ve onun dışında skinim gözükmemiş.
Aynen, niye Steve'sin?
Tabela. Bir tabela. Sonra koyacağınız item. Bakın mesela ben ne koysam, ne koysam. Allah. <laughs> Ne gülüyorum pis pis arkadaşlar. Mesela iron kırıcı koyalım. Aman.
Nereye?
Buraya koyduk. Sonra buraya geliyoruz. Admin shop.
Ne şu?
Admin shop yazıyoruz.
Evet, tamam.
Bir tane diyoruz. Yani bu sayısını belirtiyoruz. Satmak istiyorsanız büyükse almalarını istiyorsanız büyük B. İşte mesela atıyorum. 1000 alsınlar diyorsunuz. İtemin kodunu yazıyorsunuz. 6267. Gördüğünüz gibi şurada Shop successfully created diyor ve bunun yani plugin'i ne aşağıda vereceğim ben size. Sonra buraya da mesela iron kılıcı koyalım. Yine admin shop diyelim. Bir tane diyelim. Sell. Bu kadar. Yani istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben bu kadar istiyorum. 267 diyorum. Tamam diyorum. Bunun çok önemli. Game mode'da olmamız lazım. Yoksa çalışmaz.
Oha diyorum.
Ya reklam yapma, söyleyemedim. Sonra sağ tıklıyoruz arkadaşlar ve bakın gördüğünüz gibi şurada siz işte bir tane Iron Sword'u sattınız admin shop'ta. Yani karşılığında işte şu kadar para aldınız diyor. Sonra ben o kadar parayla gidip buradan istediğim kadar sol tıkla alabilirim. Bu kadar. Sonra bunları geri sağ tıkla ticaret yapabilirim yani.
Ticaret adamı Ömer Çiçek.
Bir tane daha varmış şurada. Tamam. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Yani bunu yani YouTube'a baktım ama pek videosunu çeken yoktu. Nitrado server alan, yani ben mesela Nitrado'dan aldım server'ı. Ve şu an işte sizin için hazırlıyoruz. PvP'si var, Survival Games'te hazırlanıyor. Onun dışında bir de Skywars yapmayı düşünüyorum ben ama pluginlerini bulmam gerek. Öyle arkadaşlar. Neyse. İşte bir videonun da sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Mitaçan diyeceğim bir şey var mı?
<laughs> Hayır. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.